Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli Müslümanlar, Afrika Yardım Programları kapsamında Mali'deyiz. Mali'nin en büyük mülteci kampı olan Senu mülteci kampında kendi vatanlarında, topraklarında mülteci konumuna düşmüş olan mazlum kardeşlerimize süt keçisi dağıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Buradaki kardeşlerimize birer çift halinde süt keçilerimizi hediye ediyoruz. Kardeşlerimiz süt keçilerinin hem sütlerinden faydalanacaklar hem de onları çoğaltarak geçim kaynağı olarak kullanacaklar. Kalkındırma projelerimiz kapsamında süt keçisi dağıtımlarımıza devam ediyoruz. Bu çalışmada bizlere destek veren tüm bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun. Hayırlarınızda bizleri vesile ettiğinizden dolayı Allahu Teala ecirlerinizi eksiksiz olarak versin inşallah. Rabbim sizlere de bizlere de rahmetiyle muamele etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.